Merhaba canlarım, bir falda daha sizinle beraberiz. E, falıma başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. E, yorum yap, yorum gönderecekseniz de Face üzerinden e-mail ile gönderin. Yorumlarınıza yetişemiyorum canlarım benim. O yüzden de e, böyle gönderirseniz çok mutlu olacağım diyorum. Evet, falıma başlıyorum. Ee, evet, falda bir asker görünüyor.
Fatma.
Çantası belinde, düşmanlarına galip gelmek var sana. Ee, evet e, ve e, biriyle karşılıklı bir görüşmem var. Bir sorun ortadan kalkıyor e, ve e, ay doğmuş hanene bir şeyleri gizliyorsun, duygularını. Öyle görünüyor. Şurada irili ufaklı sevinç gözyaşları, sevinçli haberlerim var. Çok da güzel çıkmış. Evet, gerçekten de muhteşem, tertemiz bir fal çıkmış. Ee, e, ve burada alacağın haberler gözüküyor. Ee, sevdiklerinden çok güzel haberlerin, neşeli geçireceğin günler yakın. Bir anahtarın da görünüyor. Ee, ve şurada görünen ay da bazı duygularını gizli yaşadığını, herkesle her şeyi paylaşamadığını gösteriyor senin. Evet, sıkıntın yavaş yavaş akıyor burada. Gördüğün gibi kocaman bir balık olmuş. Burada da kuyruklu yıldız var, üstü balon. Ee, çok muhteşem bir fırsatın ayağına geleceğini ve güzel bir seyahat gözüküyor sana ileriki zamanlarda. Ve çok kısmetli bir seyahat ve mutluluk dolu günler bekliyor seni. Ee, kartlarını da şöyle hemen açıyorum senin. Ee, gerçekten de üzülmüşsün bir şeylerde. Beraberlik yaşadığın kişiyle aranda problem olmuş, sevgide e, ihanete uğramışsın sanki ve çok üzülmüşsün e, ve e, haksızlık yapılmış, kıskançlık nedeniyle de sorunlar olmuş, araya zaman girmiş ama iki vakit içerisinde maddi açıdan sana rahatlama gelecek ve güzel lüks bir hayatın olacak. İki ay, iki gün, iki hafta içinde diyorum. Tarot kartlarını da açıyorum. Evet, burada ters e, kılıç sekizlisi gelmiş
Hı hı.
ve e, öyle görüyorum e, ve birisi bağlı halde görünüyor. Bazı fırsatların kaçtığını, her şeyin tersine döndüğünü, içinin allak bullak olduğunu görüyorum burada. Burada da e, <coughs> kupa dörtlüsü ters gelmiş. Her şeyi başarmanın senin elinde olduğunu, içindeki bu sıkıntıyı, bu karamsarlığı atman gerektiğini, ne istediğine karar vermen gerektiği gözüküyor. Buna karar verirsen de e, kupası her şeyin senin lehine döneceğini, kaçırdığın fırsatların daha iyisinin geleceğini söylüyor. Bakalım melek kartın ne diyor? <coughs> E, dengeyi bulacaksın diye görüyorum. Baş melek Zadkiel gelmiş. Denge ve ılımlı olma zamanı, işbirliği ve sadakat mükemmel zamanlamayı bekle diyor. Evet, öyle bir zamanlama gelecek ki sana hem maddi açıdan hem sevgi açısından güzel günler göreceksin. Seni çok öpüyorum canım benim. E, hoşça kalın derken kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.